yirmi beşinci Bölüm Beni Mustalik, Müreysi GAZVEZİ. Huzâa kabilesinin bir kolu olan Beni Mustalik, Mekke-Medine yolu üzerindeki Kudeyd bölgesinde, Mekke ile Medine arasında önemli bir liman şehri olan Rabi civarında ve Usfan'la Rahatü Ferva'da oturuyorlardı. Genel olarak bakıldığında Huzâa kabilesi İslam'a ve Hazreti Peygamber'e karşı müsbet bir tavır takınmış olmakla birlikte Beni Mustalik kolu Müslümanların savaş halinde bulunduğu Kureyş'in yanında yer almakta ve fırsat buldukça düşmanca tavırlarını ortaya koymaktaydı. Kureyşlilerin bütün müttefiklerini harekete geçirerek Hendek GAZVEZİ için hazırlık yaptığı sıralarda Mustalikoğulları reisi Haris bin Ebu Dırar, kabileye ait Müreysi suyunun başında karargahını kurup çevredeki kabileleri de kışkırtarak Medine'ye saldırmak üzere asker toplamaya başlamıştı. Hazreti Peygamber istihbarat için bölgeye Büreyde bin Husayb el-Eslemi'yi gönderdi. Büreyd, Mustalikoğullarının hazırlıkları hakkındaki haberin doğru olduğunu gördü ve gerekli bilgileri edinerek geri döndü. Resul-i Ekrem iki Şaban beş tarihinde otuzu süvari olmak üzere yedi yüz kişilik bir orduyla sefere çıktı. Onun büyük bir kuvvetle yaklaştığını öğrenen bazı kabileler düşman saflarından ayrılıp gittiler. İslam ordusu Müreysi suyunun yanına gelince kabile mensupları Müslüman olmaya davet edildi. Onların bu davete ok atmak suretiyle karşılık vermesi üzerine başlayan savaş, Müslümanların kesin zaferiyle sonuçlandı. Müşriklerden on kişi öldürüldü, geri kalan altı yüz veya yedi yüz kişi esir alındı. Aralarında iki bin deve ve beş bin koyunun da bulunduğu bol miktarda ganimet ele geçirildi. Bu sefer esnasında Müslümanların düşman sanılarak yanlışlıkla öldürülen Hişam bin Sübabe el-Kelbi'den başka kayıpları olmadı. Hazreti Peygamber zaferden sonra esir ve ganimetleri Müslümanlar arasında paylaştırdı. Önemine binaen Ebu Neml et-Tai'yi zafer müjdesini vermesi için Medine'ye gönderdi ve kendisi de bir Ramazan beş tarihinde Medine'ye döndü. Meydana geldiği yere nispetle Müreysi GAZVEZİ olarak da bilinen Beni Mustalik Gazvesi'nin Hendek Gazvesi'nden sonra vuku bulmuş olabileceği de ileri sürülmektedir. Beni Mustalik'ten alınan esirler arasında kabilenin lideri Haris bin Ebu Dırar'ın kızı Cüveyriye de bulunmaktaydı. Müslümanlığı kabul etmesi üzerine Hazreti Peygamber Cüveyriye'yi azat etti ve onunla evlendi.
Bu evlilik savaşın doğurduğu düşmanlığı hafifletti. Evlilik dolayısıyla Mustalik oğullarının Hazreti Peygamber'in hısımları durumuna geldiğini gören Müslümanlar kendi paylarına düşen bütün esirleri serbest bıraktılar.
Melike geri kaldığında bahtiyar kocasının oğlu seksen yıldır Hasan İsmail Nerede?
Müslümanların bu davranışı karşısında Beni Mustalik kabilesinin hemen tamamı Müslüman oldu.
Bugün burada Perşembe asır vaktinde düğün merasimi yapılacak.
Kabilenin reisi Haris bin Ebu Dırar, Hazreti Peygamber'in yanına gelerek İslam'ı kabul etti.
Gelin ağabey saat on sekiz otuzda damat evinin önünden hareket edilecek.
Bu savaşa Abdullah bin Übey bin Selul gibi çok sayıda münafık da katılmıştı.
Tüm komşular davet.
Sefer dönüşü muhacirlerle ensar arasında su kuyusu yüzünden başlayan bir gerginlik yaşanmış, münafıkların da devreye girmesiyle fitne büyümeye yüz tutmuştu. Durumu gören Hazreti Peygamber hemen hareket emri vererek orduyu gece gündüz demeden ertesi gün öğle vaktine kadar durmadan yürüyüşe mecbur etmiş, bu kadar uzun ve yorucu bir yolculuktan sonra askerler mola yerine varınca hiçbir söz söylemeye ve sohbet yapmaya imkan elde etmeden yorgunluklarını çıkarmak için uyumuşlardı. Böylece bir gün önce ortaya çıkan gerginlik ortadan kalkmış oldu. Münafikun suresinin bu olaylar üzerine nazil olduğu rivayet edilmektedir. Münafıklar Medine'ye dönüldükten sonra da boş durmamış ve tarihe ifk hadisesi olarak geçen Hazreti Ayşe'ye iftira olayında fitnenin başını çekmişlerdir.